Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte Brawl Stars'ın yeni sezonunu açıyoruz. Yani Brawl Pass'i oynayacağız arkadaşlar. Brawl Pass'i aktif edeceğim. Şu an iki yüz altmış yedi tane görüyorsunuz, iki yüz altmış yedi tane taşımız var. iki yüz altmış yedi taşıyla beraber dükkana e, gel, yeni gelen şeyler var, güncellemeler var, yeni gelen oyunlar var, yeni gelen karakterler var arkadaşlar. Bunları birlikte bakacağız. Wiki Bull falan da gelmiş, çok süper. Brawl Pass'i birlikte alıyoruz arkadaşlar. Brawl Pass'i e, birlikte alacağız. Şimdi Brawl Pass'i almak için e, etkinleştireceğim tam tamına. Şurada şimdi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama dur şimdi şöyle yapayım. Ee, ekranı kenara alayım. Şöyle şuraya alayım. Arkadaşlar köşede görüyorsunuz iki yüz altmış yedi tane şu an taşımız var. iki yüz altmış yedi tane taşla beraber bunu etkinleştireceğim. Şimdi iki yüz elli Brawl Pass paketi artı on kademi etkinleştiriyorum. Şimdi bir, iki, üç. Evet, şu an seçtim. iki yüz elli tane taş gidiyor. iki yüz elli taş gidiyor. Ve gitti. Brawl Pass arkadaşlar açtık. Tam tamına on kademede açıldı. Rose paketi falan da geldi. Süper, harika. Şimdi hemen hepsini, hepsini açalım. Hepsini sizlerle birlikte açıyorum. İlk önce Poco Star'ın kostümü geliyor galiba. Poco Star harika. Ne geldi? Kostüm mü geldi? Bir dakika. Kostümü geldi galiba. Sanırım bir savaş kutumuz geldi. Savaş kutumuzu da açalım birlikte. yirmi dört altın geliyor. Jesse'ye altı artı geliyor. otuz altı süper. Poco'ya sekiz geldi. Ve bu kadar geliyor. Mega kutuya geliyor. Şu on şeyi de alayım. Elması da alayım arkadaşlar. Mega kutuyu da açıyorum şimdi hemen birlikte. Mega kutuyu da açacağız. Şahane. Bakalım ne gelecek mega kutudan. İnşallah bir karakter çıkar diye düşünüyorum. İnşallah karakter çıkar. Bull'a artı on geliyor. Darryl'e geldi. Mortis'e artı yirmi geliyor. Mortis'i çok sevdim arkadaşlar. Mortis efsane. Efsane. Süper. Mortis'e bittim. Jesse'ye geldi. yetmiş dört. otuz sekiz oldu. Bir kuponumuz daha var. Bir karakter geliyor. Oo, Bibi geldi arkadaşlar. Bibi geldi. Ve artı iki yüz jeton katlayıcı. Şahane. Süper. Vallahi süper, bayıldım. Yeni sezon, yeni sezon çok iyi gelecek. Yeni sezonu çok merak ediyorduk. O doksan üç altın geldi. Shelly artı on geliyor. Bibi artı on iki geliyor. Arkadaşlar El Primo artı otuz geldi. Süper ya. yüz altınımızı da alalım burada. Şimdi şurada savaş kutumuz daha var. Savaş kutumuzla beraber bir sürü kutu açacağız arkadaşlar. Bir sürü kutuyu açıyoruz. Brock'a geldi artı yedi. Barley'e geliyor. Evet süper. Savaş kutu, yani büyük kutumuz daha geldi. Büyük kutumuzu açıyoruz şu an. seksen beş altın. Carl, bu Carl'ı da çok beğeniyorum. Carl da çok cidden çok güzel bir karakter. El Primo geldi. Hiç büyük kutudan bana karakter çıkmadı yani. Size karakter çıktı mı büyük kutudan? Yani hiç insan birazcık çıkar ya. Büyük kutudan hiç karakter yakalayamadım. Jesse'ye geliyor. Brock süper. Yalnız yeni sezon çok iyi. Şu elli altınımızı da alalım. Şu yüz altınımızı da alalım.
Bir mega kutumuz daha var gördüğünüz gibi. Evet, bunu da açalım birlikte. doksan, süper. Poco'ya geldi. Brock'a geldi. Bayağı bir arttı her şey. Bayağı bir etkiledi, etkilendik şu an. Bunu da açalım. Süper. on yedi. Brock'a dört geldi. Ben Poco'ya ne geldi çok merak ettim ya. Poco'ya bir şey geldi de. Poco'ya bir şey geldi. kırk altı, Shelly'e on bir. Süper. Son bir kutumuz daha kaldı. Mortis'i çok ya, Mortis'i ciddi anlamda çok güzel. Şu rozet paketini bir açalım. Rozet paketinde ne var? Hmm, Carl geldi. Bibi. Süper. Şimdi mega kutuyu açıyorum arkadaşlar. Mega kutu çok iyi. Hazır mıyız? Mega kutu için geliyor. Mega kutu iki yüz seksen sekiz altın. Jessie artı on iki. Carl'a artı yirmi geldi. Bir on daha gelseymiş yükseltiyormuşuz. Colt artı yirmi dört geldi. Colt'la bayağı iyi oynuyoruz şu sıralar. Artı otuz üç. Çok iyi. Çok iyi. Mortis süper. Mortis'i yükseltebiliyoruz. Süper. Ve bunlar geliyor. Harika. Bu kadar bir şey geldi. Görevlerimiz de daha açılmamış. Bölümde tamamlama diyor. Robot işgali modunda diyor. Bölümü tamamla. Oyun modu kullanılamıyor diyor. üç maç Rico ile oyna diyor. Rico ile üç maç oynayacağız arkadaşlar. Bu kolay. Gayet iyi. Savaşçılarımızdan ne yükseldi? Bu Mortis'i bir yükseltelim. Mortis'i ciddi anlamda biraz da hasarı arttırdık Mortis için. Süper. Buradan şeyi de değiştirebiliyoruz. Değiştirelim. Güzel, hangisi olsun? Yenilerden hangileri geldi ki? Simgelerden şunu değiştirelim ya. Simgeyi sevmiyorum. Mortis nerede? Mortis yapacağım. Mortis'imiz açılmadı mı daha? Mortis açılmamış arkadaşlar ama Mortis yapacağım bir dahakine. Söz. Evet, şu an ee, Brawl Pass'te haberler, savaşçılar. Savaşçılardan bir tane daha bir şey var. Poco. Poco'yu çok merak etmiştim. Poco, Poco'ya özel bir şey geldi ama ne geldi bilmiyorum. Ha, bu geldi. Hmm. Poco'ya arkadaşlar yeni Poco. Yeni Poco karakteri bu şekildeymiş. Şahane. Yeni Poco karakteri böyle oluyormuş. Dükkanda neler var gelen? Dükkana bakalım. elli iki. Şimdi yükseltebileceğimiz bir şey şu an yok. Bence şunu yükseltebiliriz. Yani Poco'ya ama gerek yok şu an. otuz dokuzlu jeton katlayıcı diyor. Hmm, Brock'a gel. Viking Bull kostümü falan, kostümler çok iyi. Şunu çok merak ettim. Maskeli Spike kostümü çok iyiymiş. Maskeli Spike kostümü muazzam. Jeton kırk katlayıcı var arkadaşlar. Bunlar zaten bla bla, bunları aldık. Yani şimdi yeni sezonda gelebilecek en güzel şey böyle oldu arkadaşlar. Savaşlarda bir şey daha var ama bulamadım ben. Ha, yeni Bibi geldi. Bibi ile bir deneme yapalım mı? Hatta deneme değil de Bibi'ye bir bakayım ya. Bibi nasıl? Şöyle bir deneyebiliyorsak üstü şeyde. Nasıl olduğuna bir bakayım. Yani vuruş açısı nasıl? Vuruşu falan nasıl? Vurabiliyor mu? Yani ne kadar iyi vuruyor falan.
Hmm. Oh, bin üç yüz vuruyor. Ha, gücü de bu galiba bunun. Çok iyi. Ya biraz canı şey gibi ama yakından çalışıyor galiba. Ha, bu olay iyiymiş bak. Bunda dokuz yüz vuruyor, bayağı iyi. Çok iyiymiş ya. Bu, bu, bunu, bunu da sevdim. Bibi de bayağı iyi. Harika. Böyle vuruyoruz. Süper. Vallahi bayıldım. Yani yeni şey geldi mi çok iyi oluyor arkadaşlar. Gayet iyi, ben çok beğendim. Şimdi şuraya gidelim mesela. Burada o bu var. Buna mesela kaç vuruyor? bin üç yüz, bin üç yüz, bin üç yüz vurması çok iyi. Yani şu balon topunu birazcık kontrolü atmak gerekiyor galiba. Ama bu yakın bir savaşçı. Yakında e, şeye karşı savaşamayabiliriz. Colt'a falan. Yani direkt yer burada. Yakından çok iyiymiş ama. Yakından çok güzel vuruyor. Yalnız bayağı top atması güzel. Yani şimdilik bence gayet ideal diyelim. Yeni karakterimiz bu. Yani yeni karakter de bu geldi. Çok da bir şey yok. Zaten videolarda şeylerde dahil. Yeni karakter de bu. Arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Fatih abi kulübümüz. Bu kulübe katılmayı unutmayın. Ee, hemen kendinize çok iyi bakın diyorum. Like atmayı unutmayın. Brawl Stars'ın yeni sezonuna başlamış bulunmaktayız. Brawl Pass'in en üst versiyonunu aldık. on birinci levele kadar geldik diyelim. Ee, daha daha yükselecek yani, bakalım daha neler geliyor filan. Yani şeyler de gelse güzel olur. Aha bak Colette. otuzuncusunda Colette geliyor arkadaşlar. Bu Colette'yi birlikte alacağız. Birlikte açacağız. Ee, başka ne gelecek? Bakalım ileride Colette'nin rozetleri falan var. Gayet iyi. Süper Colette'nin mükemmel rozetleri var. Oo, kötü Colette'nin şeyi geliyor. Kostümü geliyor. Bunu da almamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.